Alatin Çakıcı 1953 Trabzon doğumludur. İlk suç dosyası İETT görevlisini bıçaklamasından dolayı başlamıştır. Ankara'da özellikle de gece mekanlarına birçok haraç baskını yapmıştır. Devlet ile oldukça güçlü bağlantıları vardır. Özellikle MİT ile olan bağlantıları onu Büyük Babalar operasyonlarında gözaltına alınanlardan kurtarmıştır. Kendi karısının ölümünden ve birçok cinayet ile suçlanan Alatin Çakıcı, Türkiye'de önde gelen banka yöneticileri ve birçok yöneticiyi yapılan suikastlerde azmettirici olarak suçlanmıştır. Hakkında suçlamalardan dolayı kendisi için sahte pasaport hazırlanmış ve yurt dışına kaçmıştır. 1998'de Fransız polisi tarafından yakalanarak Türkiye'ye iade sağlanmıştır. Son af ile beraber cezaevinden çıkış yapmıştır. Sedat Peker 1971 Sakarya doğumludur. 1990 yılında birçok suçtan dolayı aranması çıkan Sedat Peker 1998 yılında Romanya'da kendi isteğiyle tutuklanır. Ardından Türkiye'ye getirilir. Hapiste kaldığı süre boyunca hapishaneye birçok ekipman sağlamıştır. Hapishanenin birçok eksiğini giderip çeşitli tadilatlar yapmıştır. Kaldığı koğuşu haliflex ile kaplamıştır. Bu süre zarfında 100 küçükbaş kesmiştir. Sedat Peker 2004 yılında kendi operasyonuyla 12 yıl ceza almıştır. Sedat Peker'in avukatı Özlem Yılmaz ile 2008'de evlenerek yeni bir yuva kurmuştur. Kaldığı 12 yıl ceza sonucunda 2014 yılında tahliye olarak yaşantısına devam etmiştir. Hadi Özcan 1954 Kocaeli doğumludur. Adam yaralamak, azmettirmek, haraç toplamak, araba hırsızlığı gibi birçok suçla adı anılan Hadi Özcan cezaevlerinde yaptığı talimatlar ile bilinmektedir. Diğer çete liderleriyle yakın ilişkiler içerisindedir. Ancak Ergenekon davası döneminde Çakıcı ile ters düştüğü bilinmektedir. Çıkar amacıyla çete kurma ve çeşitli suçlarla azmettirmek sebebiyle hapis cezasına çarptırılmıştır. Türkiye'nin istihbarat kolluk kuvveti, siyasi ve askeri kişiler ile derin ilişkiler kurmuş, çıkarları doğrultusunda operasyonlar düzenlemiştir. Hayatı değişik süreçler ile dikkat çeken Hadi Özcan, gazeteci yazar Sadık Güleç ve arkadaşı Fırat Alkaç'ın kitabında kalem almıştır. İdris Özbir, namı değer Kürt İdris. Bilinen en eski mafya babalarından biri olan İdris Özbir, 1937 yılında Kars'ta doğmuştur. Gençlik yıllarında gece kulüplerinde ve barlarda fedailik yapmıştır.
Fedailik yıllarında edindiği tecrübe ile ilerleyen yıllarda mafya babalığına soyunmuş ve birçok suça bulaşmıştır. Kürt İdris, hazine arazilerini parselleyip satmak, adam kaçırmak, uluslararası kimyasal kaçakçılık yapmak, azmettirmek suçlamalardan aranmıştır. İdris Özbir yargılanmaya devam ederken kanser nedeniyle hayatını kaybetmiştir. 2002 yılında akciğer kanserinden ölen mafya babası Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük mafya babaları arasında yer almaktadır.